Herkese merhaba. İkinci örneğimizde start öncelikli bir start-stop devremiz var. Öncelikle devremizi çalıştıralım ve bunun start öncelikli olduğunu anlayalım. Bunu anlayabilmemiz için iki butona da aynı anda basmamız gerekiyor. Şu an ikisi de basılı durumda ve gördüğünüz gibi sistemim çalışır halde. Buradan start öncelikli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sistemimizi tekrar çalıştıralım. Start butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi sistemim enerjilendi. Enerjilenen kontaktör buradaki normalde açık halde bulunan kontağını kapattı. Akım bu kapanan kontağın üzerinden ilerleyeceği için devrem mühürlendi. Yani start butonundan elimi çeksem bile sistemim çalışmaya devam edecektir. Şimdi bunu görelim. Sistemim hala çalışmaya devam ediyor. Stop butonuna bastığımda sistemim burada kapanan kontaklarını açtı ve çalışmayı durdurdu. Bu örnekle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.